EYT ile ilgili staj ve kademe mağduriyetlerini gidereceğiz. CHP'li Özgür Özel, EYT ile ilgili staj, kademe ve prim gün mağduriyetlerini gidereceklerini söyledi. 14 Mayıs'ta geleceğiz, bu sözlerin hepsini teker teker tutacağız dedi. Özel, konuşmasında emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenleme yapılırken staj sürelerinin dikkate alınmadığını da hatırlatarak emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemede staj mağdurları yok sayıldı. Düzeltmeliyiz. 2000 sonrası kademe beklentisi vardır. Mutlaka karşılamalıyız. 5000 prim gün sayısı sözü bakanın ağzından çıkmışken o haberlerin mürekkebi kurumadan 5900 prim günüyle mağduriyet yaratıldı. Telafi etmeliyiz. Bağkur'a yönelik 9000 günlük prim adaletsizliğini mutlaka çözmeliyiz. Kamu personelinde SSK'lılar ve Bağkurlular için askerlik borçlanmasında tarih geri çekilmesi varken kamu personeline emekli sandığı kökenlere yapılmıyor. Mutlaka bunları düzeltmeliyiz. Bunu buradan Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bunların mutlaka çözülmesi gerekiyor diyoruz. Biz buradayız. Gece gündüz çalışırız, destek veririz. Yapmazsanız kimse üzülmesin. 14 Mayıs'ta geleceğiz. Bu sözlerin hepsini teker teker tutacağız dedi.
Emeklilikte yaşa takılanlardaki adaletsizliği görmeden, Bağkur'un 9000 gün sorununu çözmeden, 5000 gün beklerken bakan ağzından verilen söze 5900 gün mağduriyetini gidermeden, Bağkurlulara yönelik prim adaletsizliğini gidermeden, kısmi emeklilik beklentisini karşılamadan, intibak çıkarıp 2008 öncesi sonrası ve 2000-2008 arası eşitsizliği çözmeden, 2000 yılı mağdurlarını duymadan, 2000 sonrasını kademelendirmeden, Bağkur ve SSK'lılar için olan askerlik borçlanması hakkını emekli sandığında da yılı geri çekecek şekilde yapıp da memurları da bu hakkı faydalandırmadan, kamuda çalışan mühendisin özlük hakkını çözmeden, kamuda çalışan mühendis atamasını hak ettikleri noktaya yapmadan bu meclisin bir yere gitmesi, tatile girmesi, seçime gitmesi doğru değildir. Giderseniz gidersiniz, 14 Mayıs'ta geleceğiz, bunların hepsini biz çözeceğiz. Hepsine söz, 14 Mayıs'ta yine baharlar gelecek.